Herkese merhaba arkadaşlar. Güneş Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel görüntüler geldi. Erkan Meriç gördüğünüz gibi bir restorana gitmiş ve fanıyla karşılaşmış. Fanıyla bizlerle olan görüntülerini paylaştı ve fanının yüzündeki mutluluksa gerçekten de görmeye değer. Erkan Meriç fanlarına çok düşkün birisi. Onlara çok özen gösteriyor. Her zamansa onlarla olan fotoğraflarını, onlarla olan yepyeni bilgileri bizlerle paylaşıyor. Erkan Meriç'in ilgili sizlerle bu yakınlarda çok güzel bir video paylaşacağım. Ve herkes şaşıracak. Sabırsızlıkla mutlu haberler vereceğim sizlere. Videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.